Maaşında geçinebiliyor musun?
Hayır. Geçinemiyoruz. 750 lira alan geçinilir mi?
7500.
700-500 lira alan geçinilebilir mi?
Evin kira mı ablam?
Düşün. Yok, kira değil çok şükür.
Maaş mı giriyor eve?
Yok, iki eşim de emekli. Şimdi yalan konuşamam.
Yani 15 bin lirayla geçinemiyorsun. Kendi evin olduğu halde.
Geçinemiyorum. Evet, geçinemiyorum.
Emekli olduğun halde.
Evet, aynen. Ha, bilmiyorum nereye kadar gidecek.
Sen tecrübelisin yani bir sürü hükümet görmüşsündür.
Gördüm. Da bunun gibi de iş görmedim. Diyorlar ya, eskileri anlatın. Eskiden patatesi soğanla alırdık. Soğanı çuvalla alırdık. Her şeyi ev yapardık. Bir kişinin çalışmasıyla şimdi 10 kişi çalışsa bir evi geçindiremiyor. Kusura bakmasın kimse. Hiç kimse kusura bakmasın. 10 kişi çalışsa bir evi geçindiremiyor. De o kadar.
Ablam sence Özal mı daha başarılı Erdoğan mı?
Vallahi ikisinden de memnun değiliz.
En beğendiğin hükümet hangisiydi?
En beğendiğim Ecevit'ti. Allah rahmet eylesin.
Yokluk çekmedin yani.
Çekmedim. Çok şükür.
Çok şükür.
Evet.
Ablam sen ne diyorsun bu zamlar konusunda?
Vallahi ben bu zamlardan hep şikayetçiyim. Emeklinin maaşına zam vermedi. Çiftçiye zam yok. Ben iki tane elma aldım, 8 milyon para verdim. İki elmaya 8 milyon, iki tane kapya biber aldım. Torunum istedi, 5 milyon verdim. Böyle bir şey olabilir mi? İki tane tek tek alabiliyoruz.
Emekli misin ablam?
Emekliyim.
Eve tek maaş mı giriyor?
Tek maaş giriyor, benim eşim yok. Ama bizim aldığımız maaşları Erdoğan alsın, geçinsin. Geçinebiliyorsa.
Ama Erdoğan sana geçen seslendi, tasarruf yap dedi.
Tasarruf yaptı, doğru. Sıkın diyor, yemeyin diyor. Doğru söylüyor. Çünkü kendi saraylarda güzel yaşıyor ama fakir fukara da tam dibe girdi.
Abla geçen seçim kime oy attın 28 Mayıs'ta?
Sola oy attım ben.
Kime?
Ben solcuyum.
Vicdan olarak rahat olanlardan.
Ben açık açığa konuşuyorum.
Ablam şu Erdoğan senin karşında olduğunu düşün ne söylersin?
Ben solcuyum. Vallahi Erdoğan karşımda da olsa kim olursa olsun hiç de kimseden tutsun alsın götürsün beni. Ben sola attım ama onu da çaldılar.
Zor durumdayız. Zor durumdayız.
Geçinebiliyoruz mu abim?
Ama bu ülkenin elden gitmesinden daha zor durumda değiliz.
Ülke nasıl elden gidiyor abim?
Birilerinin eline geçerse elden gidiyor ülke.
Abi 22 yıldır ülke gitmedi mi?
O da 22 yıldır elden gitmesini istiyorlar. Birilerinin elindeydi, tekrar ele geçirmek istiyorlar. Daha da kötü bir şekilde. Doğru mu? Doğru. Zor durumdayız ama o zor durumu atlatacağız inşallah.
Ama şu an
Allah'ın izniyle. Yeni yeni şeyler yapılıyor. Şu ana kadar ektik. Biçilecek zaman da birilerinin eline geçmesin. Öyle değil mi?
Erdoğan sisteminden mutlusun o zaman, memnunsun.
Erdoğan sisteminden sonuna kadar mutluyum. Allah'a şükür. Geçinmek mesele değil. Ülkenin önemi mesele.
Abi kira olmuş. Bak bir saniye bir saniye.
Ülkenin mesele. Kira oldu. Tamam, 2002'de neydi?
Kira 10 bin lira olmuş.
Asgari ücret ne kadar şey alıyordun? Petrol alıyordun, yakıt alıyordun. Hesapladın mı?
Bir saniye asgari ücret ne kadar şu anda?
Tamam da şimdi ne kadar alıyorsun yakıtı?
Yakıtı mı?
2002'de ne kadar alıyordun, şimdi ne kadar?
Yakıta falan bakmıyorum.
Hesapla bakayım internetten bak.
Ben pazara çıkıyorum.
Bak hesapla. 3 katını alıyorsun şu an yakıtın.
Abi alamıyorum ki ben.
Zam geliyor ama şunu da söyleyelim.
Alamıyorum abi, alamıyorum ben.
Petrolümüz var mı?
Abi sana bir şey diyeyim bak,
Yok. Musul ve Kerkük'ü peşkeş çekenlere soralım onu, doğru mu? Musul ve Kerkük'ü peşkeş çekenlere soralım. Öyle değil mi?
konuşuyor abi. Tuzu kuru olan konuşuyor.
Tuzu kuru değil. Ben de asgari ücretin bir tık üstü çalışıyorum şu anda. İşten geliyorum. Tamam mı?
Abi senin dairen vardır herhalde bak.
Cumartesi günü çalıştım geliyorum.
Senin gelirin vardır senin herhalde.
Emeklisindir de. Doğru mu?
Bak abi böyle giyiniyorum. Millet gibi şey giyinmiyor.
Sen şu an memnun musun abi?
Ne?
Sen şu an memnun musun?
Allah'a şükür çok memnunum. Zor durumlar yaşadığımız doğrudur ama gidişat güzel yönde inşallah.
Şu anda bak bu gördüğün millet herkes şikayetçi abi.
Öyle bir kabine var ki, öyle bir kabine seçildi ki, bak öyle bir kabine seçildi ki hele hele Dışişleri Bakanı dünyaya meydan okuyacak bir kabine seçtik.
Ben dahil. Hepimiz şikayetçiyiz abi.
Bunu birilerinin eline peşkeş çekecek şekilde vermeyelim.
Abi ya millet aç şu anda ya. Millet aç.
Bak şu an İstanbul yönetimi tatilden öteye gitmiyor.
Bak şu anda kira.
Çözüm süreci, çözüm şey nedir o? Çözüm orada şeyi çözüm noktası gördük değil mi? Ne anlatıyor orada? Ne veriyor? Bir akbil mi veriyor ya akbilin şey?
Kurban olayım mesela. Ben kendime bakıyorum mesela bak.
Allah Allah.
Dün pazara gittim alamadım. Hiçbir şey alamadım.
Tamam da alamadın da daha evvelden çok mu iyiydik?
Hayat pahalı. Abi hayat şu an pahalı.
Halisi yok.
Bak Erdoğan kazandı daha fazla kötü oldu.
Kötü olacak. Şu an bu çeremeleri atlatalım. 2024'te Maliye Bakanı diyor ki daha iyi bir yönde gideceğiz.
Milleti kandırıyorlar.
Tamam da 100 sene evvelki gibi tekrar emperyalistlerin eline mi geçerim?
Hep milleti kandırıyorlar. Bak seçim yaklaşıyor şu anda. Abi vallahi.
Theodor Herzl gibi, Emanuel Karasu gibi ülkeyi yok edenlerin peşine mi gidelim?
Şu anda bir saniye. Şu anda ülkenin
İngilizlerin ülkemizi ele geçirmesini mi isteyelim? Şu an Amerika ve diğerler.
yok tamam istemeyiz doğru. Tamam istemeyiz de.
Tamam da biz şu an zor zamanlar yaşıyoruz.
Şu an
Derler ki zor olmadan doğum olmaz. Zor zamanların sonucunu inşallah göreceğiz. Zor.
tam da bundan zorunu görmedik ki abi.
Tamam da hiç kanaatkar olduk mu?
Bundan zorunu görmedik.
Şu an tatilden dönecekler, yine açız diye bağıracaklar, doğru mu?
Ben sana söyleyeyim bak Erdoğan var ya bak zengini zengin yaptı, fakiri yere çaktı.
Daha evvelden de öyle derdiler.
Tabii.
Özal zamanında da aynısını söylerdiler, doğru mu?
Krize bak krize zengin daha çok zengin oluyor, fakir daha çok çakılıyor abi.
Tamam da o zengin olmasaydı şu an dünya meydan okuyacak İstanbul Havalimanı'nı yapamazdı. Kim yapardı onu? Sen ben mi yapacaktık onu?
Doğru diyorsun abi, doğru diyorsun.
Tamam da kim yapacaktı bunu?
Tam da şu anda bak.
Zengin eğer ülkesi için çalışıyorsa doğrudur. O pandemi zamanında eğer ülke güçlü olmasaydı sana Koç Holding verir miydi 1000 lira para?
Tam doğru diyorsun. Ben diyorum ki şu anki gençler nasıl evlenecek abi? Bana onu söyler misin? Bana onu şeyini.
Ha, evlilik konusunda devletin yardımcı olması lazım.
Nasıl evlenecek? He. Olmuyor abi.
Affedersin şu an
Vaatleri verdiler hepsi tersi oldu.
yanlış yollara gidiş parası çok düşük.
Tamam yanlış olur. Niye? Adam evlenemiyor ki.
Evlilik 500 milyar. Doğru diyorsun o konuda. Evlenmek gerekiyor. Evlenmek değil, evlendirmek gerekiyor.
Bak zina abi zina 500 TL, evlilik 500 bin lira olmuş.
Birilerinin yardım etmesi gerekiyor. Yani onu bir şey etmeyelim de yani onun gibi ha.
Doğru mu? Doğru yani şimdi doğruya doğru.
Tamam, onu ben de söyledim sana şimdi.
Erdoğan markete gitmiş, markete bakmış hani etiketlere falan görmüş. Pahalı olduğu için kendine %40 zam yapmış. Kendine bak. Etiketlerden dolayı kendine %40 zam yapmış.
Tamam da Erdoğan kaç paradır maaşı? Diyelim ki 200 bin lira.
Erdoğan'ın maaşını ben sana söyleyeyim.
Herhangi bir İstanbul, Türk Hava Yolları'nın bir müdürü, bir başkanı ya da bir şeyden 100 bin liradan 400 bin lira maaş alan müdürler var ya.
200 bin lira artı bir de artı alıyor. Abi sana kurban olayım vallahi.
Ya var var, ben bunları biliyorum.
Tuzunuz kuru vallahi konuşuyorsunuz.
Tuzu kuru değil ya.
Vallahi tuzunuz kuru.
Asgari ücretin 1000 lira 2000 lira üstü alırım, o kadar basit, bitti.
Vallahi billahi bak. Abi tuzunuz kuru vallahi sizin, kusura bakma.
Ya ne? Bak tuzu kuru değil. Bak en zengin olan da yeri geldiğinde ağlıyor. O değil. Kanaatkar olalım biraz. İsrafçı olmayalım Allah'a şükür.
Erdoğan hep zenginlere şey yaptı.
Kanaat. Tamam da zengin de bu ülkeyi kalkındırıyorsa iyidir diyorum sana.
Zenginleri yükseltti, fakiri aşağı çaktı.
Mesele yok.
Abi kurban olayım ben sana.
Hayırlısı olur inşallah.
Hayırlısı.
Buradan selamlar. Yayınlarsanız. İyi.
Abi gidişat çok kötü.
Ülke zor durumda ama gidişatımız iyi.
İyi diyor hala iyi.
Bak yarın öbür gün Suriye gibi bir şey gibi savaşa girdiğimizi düşün, değil mi? Bu savaşta bizi ayakta tutacak olan İHA'lar, SİHA'lar, savaş gemileri değil midir?
Ya bak yabancıları koyduğu için bizi mahvetti.
Bak bizi savunma ayakta tutacak değil midir?
Ya doğru doğru.
Biz az bir fakir olduğumuz zaman Ukrayna gibi üzerimize düşmezler mi? Düşerler. Onun için önce savunma, sonra halkın refahı.
Yabancıları
Bak tamam, insanı yaşat ki devlet yaşasın derler, doğru mu?
Bugün bir markete gidiyorsun 1 milyara evini dolduramıyorsun ya.
Tamam, insanı da yaşatacağız. Ya
Yani şimdi sen
Biz bugün
herkes böyle diyor, kanaatkar olalım diyorum. Aç ağlamayalım Allah aşkına ya.
abi kanaatkar çok şükür.
herkes ağlıyor abi, herkes ağlıyor.
Ama ve lakin bizim paramızın hiçbir değeri kalmadı şu anda.
Kanaatkar ama şeyden dönüyorlar. Dur dur. Tatil bitiyor, dönüyorlar, başlıyorlar açız diye. Ya tatilde kaç paraya bir tost yiyorlar? 500 liraya, 300 liraya değil mi?
Abi şu anda biz
Tamam ama fakirin
Hep zenginler gidiyor abi. Fakir gidemiyor ki. Geçen Florya'ya gittim vallahi bileğim yara çıktı böyle.
de şu an benim en mağdur gördüğüm, o da EYT'den dolayı kimlerdir? En mağdur gördüğüm onlardır. Onlar da insan inşallah yılbaşında düzeltilecek durumları.
bugün 11 bin lira asgari ücret alıyorsun.
Abi düzeltilmez. Emin ol düzeltilmez.
Burada en fırsatçı
Daha da kötüye gider.
Tek kişi bugün 11 bin lira evini geçindiremez abi.
kimdir biliyor musun? Şu fırsatçı esnaf ve
Benim
Kirayı veremez. Kirayı 4 bırak ya.
kira sahipleri.
dün ev sahibim geldi bak
Sen neyin peşindesin ya?
Fırsatçı onlar. Devlet
ben
Sen neyin
onların
sana söyleyeyim.
peşindesin? Sen bana
üstüne onlar tekrar
Dün ev sahibim geldi, kirayı 4 bin liradan
söyle, bana. Sen neyin peşindesin?
diyorum.
6 bin liraya çıkarttı.
Ya emeklisin, tamam.
7 bin, 10 bin lira emekli olsun.
Evet.
15 bin lira da kira olsun ne olacak? Peki bu adam aç.
Tamam da kirayı devlet mi diyor ona ki kirayı şey yap diye ha?
Ya devlet ne diyor?
Devlet mi diyor ona kirayı yükselt diye?
Eğer senin
Ama biz onların
Ya millet
oğlun varsa, baban varsa
bak biz onların yüzünden şu an bu duruma geldik.
fırsatçı bak. Millet fırsatçı millet.
Biz oy verdik.
Millet fırsatçı.
Ama bak ben konuşacağım.
Yok.
Biz oy verdik ve şu an biz bugünleri yaşıyoruz.
Oy verdik, Allah şükürler olsun ki bak ayakta
Hata yaptık. Bas bas bağırıyorum. Hata yaptık biz.
ev sahibi de haklıdır.
duruyoruz.
Hata yaptık abi.
Dünyaya meydan okuyacak bir zamana geldik Allah'ın izniyle. O da bizim ordu gücümüzden kaynaklanıyor.
Son dönem son döneminde bir şans verelim dedik.
Ve petrol de çıkacak.
O şansı da bitirdi.
Doğalgaz da çıktı şu an. Şu an sen 25 metreküp.
Hani doğalgaz buldunuz? Nerede doğalgaz? Doğalgaz buldu mu?
Ya ne doğalgaz bunlar hepsi
Ne oldu? Nerededir doğalgaz? 25 metreküp alıyorsun her ay.
Ya doğalgaz
hepsi hikaye.
Her ay 25 metreküp alıyorsun değil mi?
Millete anlatıyorlar, kandırıyorlar.
Dur. Her ay 25 metreküp doğalgaz alıyor musun? Alıyorsun değil mi?
bir kişiye
Bedava alıyorsun değil mi? Kim verdi onu sana başka? Alam verin.
bir kira 15 bin lira veriyor ya.
Ya diyor sana ki devlet vermiyor kirayı.
2 bin lirayı da 15 çıkarttı. Ne vermiyor ya?
Halk fırsatçı.
Ne vermiyor? Fırsatçı yok.
Esnaf da fırsatçı. Ne yap?
O da haklı. Ev sahibi haklı, haklı. Sen ne diyorsun? Sen ne peşindesin ya?
Size teşekkür ederim. Yayınlayın.
Ev sahibi haklıdır.
Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin, tamam mı?
Etmesin ama etmesin ama ettin.
Reisi de eksik etmesin. Allah'a şükür ki ayaktadır.
Dayı tebrik ederim. Ben ev sahibiyim, 2000 lira kira alıyorum ha.
Tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın.
Ev sahibiyim, 2000 lira kira alıyorum.
Ben sana aynı evi bul, ben sana 4000 lira vereceğim.
Vallahi ben 8 lira veriyorum. Vallahi 8 lira. Vallahi 8 lira.
Mesela kiradan. Esenyurt'ta şu an ev 2 milyar kira alıyorum. O ev sahiplerinin vicdanına bağlı bir şey. Niye biliyor musun? Biz sadece şükretmeyi bilmiyoruz.
Bak ne diyorum? Bizi
Şükretmemiz çok önemli abi. Allah.
Bir şey soracağım. Evi kendin mi aldın?
Evet.
Evi kendin mi aldın?
Evet. 140 bin lira aldım. Şu an 1 trilyon parası var.
Evi kendin aldın.
Evet.
2000 lira kira alıyorsun, doğru mu?
Evet. Evet.
Peki abi sen o zaman gelirin yüksek.
Şu anki benim gelirim 13 milyarda maaş alıyorum mesela.
2000 oradan geliyor 15 bin, doğru mu?
Evet. Şu an sen bildin mi? 12-13 bin lira ben var ya arkadaşımla Cafer.
Yani sana babanın ya da şeyin herhangi bir katkısı olmadı.
Dur dur. Abi arkadaşım da 4 tane altın bizim 10 tane de yakın yarımım var şu an benim.
odasına 5000 lira kira istiyor adam.
Sen şu anda memnun musun bu hayattan?
Çok memnunum şükür. Buna şunu söyleyeyim. Buna çok şükür.
Ekmek olmuş 7,5 lira, ben eve ekmek
Çok yemin ederim çok şükür.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak çok şükür diyorsun ama
Çok şükür. Çok şükür.
götüremiyorum abi, ekmek.
Ben götürüyorum.
herkes çok şükür demiyor.
Ben niye götüremiyorum?
Ya ben götürüyorum.
Tam ben niye götüremiyorum?
Nasıl götüremiyorum?
Tam ekmek olmuş 7,5 lira, ben çalışamıyorum burada,
Lan ekmek 1 lirayken sokaklarda her türlü ekmeklere basıyordu millet. 7 lira önce mi gitti?
Ekmek 1 lirayken alabilirim. Şimdi olmuş ekmek 7,5 lira.
7,5 şimdi.
Bir ekmek 7,5 lira, anlayabiliyor musun abi?
Tamam güzel ne işte? Ya git halk ekmeği al ne bileyim al ama 3 3 4 tane al ki yesin. Şükür ya 3 tane al yesin.
Babacım kurban olayım sana bak burada gördüğüm millet hepsi şikayetçi.
3 3.
Bir tek sen ben memnunsun bu hayatta.
Ya oğlum şükür kaynağı o şirke koşmaktır güzel kardeşim, tamam mı?
Bak senin tuzun kuru. Ev sahibisin bak. Ev sahibi kiracı.
Seçimden önce her şeyi sıktılar, sıktılar, sıktılar. Milleti idare ettiler. Seçim bitti, her şey patladı abi. Her şey patladı. Seçimden önce niye bu kadar zam olmuyordu? Niye bu kadar şeyler yaşanmıyordu peki? Seçimden önce bir dakika bak ben sana söyleyeyim.
Abi sen geçinebiliyor musun? Sen geçinebiliyor musun? Bir saniye beni dinle.
Seçimden önce benzin ne kadardı?
Sen geçinebiliyor musun? Bir saniye.
Benzin ne kadardı?
Abi sen geçinebiliyor musun?
18 liraydı, 18. Şu anda benzin 38 lira.
Abi sen geçinebiliyor musun onu söyle bana.
Ne oldu da 38 liraya çıktı?
Geçinebiliyor musun? Tamam bana bir 5 lira ver de minibüs sonrası eve gideyim. Minibüs param yok.
Al al.
Ver. Ver vallahi ver.
Baba senin tuzun kuru.
Ver hadi.
Ne?
Senin tuzun kuru.
Ya beni bilen bu bile aynı yerde çalışıyor.
Veremiyorsun çünkü para yok cebinde.
Tuzu kuru bak ev var.
Tekstilde çalışıyorum şu an.
Bak ev var kiracı değil doğru mu? Evet, tabii. Aldığını cebine koyuyor. Evet. Başka ne? Kira olan ne yapacak? Yarın öbür gün adam bana dese kardeşim ev kirası 10 bin liraysa ben ne yaparım?
Hayır. Benim evim şu an Esenyurt'ta, tamam mı? Şu an ben kiradayım.
Tamam. Sonuçta bir şeyim var değil mi? Bir hani bir başına sokacak bir evim var.
Var.
Kiracı değilsin.
Evet.
Tam tuzun kuru o zaman senin kardeşim.
Ki ya şöyle söyleyeyim. Ben çoğu şeyi ya haklılar haklı. Ben o siyasete ilgilenmiyorum. Ben ne biliyor musun? Sadece ekmek diyorlar, patates soğan diyorlar, tamam mı?
Biz diyoruz ki ekonomi kötü, ekonomi.
Ya kötü zaten. Kötü, ben iyi demiyorum ki, onu savunmuyorum sana.
Ekonomi kötü. Sen şu an iyi diyorsun kardeşim.
Ben daha yeni şuradaki abi diyorum. Ya şunu söyleyeyim. 10 bin lira ama ev kiram. Ben 2 bin lira ev kirası alıyorum. Yani kiracımdan. Ben şunu söyleyeyim. Şükretmek her zaman iyi.
Abicim bak. Şu anda ben verdiğim kira 6 bin lira doğru mu?
Evet.
Bak 6 bin lira kira veriyorum. Yarın öbür gün ev sahibi dese ki kardeşim ev kirasını 10 bin lira at. Ben ne yaparım o zaman? Dışarıda yatırım abi.
Onun şerefsizliğine kalmış bir şey.
Tam nasıl olacak? Devlet bunların tepesine çöksün o zaman. Doğru mu abi? 10 bin yapsa ne yapacağım ben?
İkinci bölüm yapalım. Devam et, devam et, devam et.
Son bir şey diyeceğim abi.
Yani demek istediğim bak. Tuzu kuru olan burada konuşuyor. Bak az evvel abi de konuşuyordu.
Hayır ya tuzu kuru değil.
Abi tuzunuz kuru.
Ya tuzu kuru değil.
Eviniz var.
Yozgatlıyım kardeşim.
Ha, eviniz var. Tuzunuz kuru. Aldığını cebine koyuyorsun.
Ne oldu?
Ben öyle bir şansım yok ki abi.
Bir de söyle.
Olsaydın da alacaktım.
Ne? Ya Suriyeli'nin anasını benim ağzımı
Suriyeli olsaydın da alacaktım.
Yok sıkıntı yok.
açtırma şurada. Saçma saçma konuşma bana.
O gerek yok. Bak Erdoğan'ın en büyük şeyi ne biliyor musun? Bak yabancıları işimize koydu. Bu bir. Yabancılar şu anda burada kimin işine yarıyor? Bir saniye bir saniye.
Ya onlar zaten
Yabancı burada şu an kimin işine yarıyor abi?
onun işine yarıyor.
Yok, işverenlerin işine yarıyor. Bu adam bugün iş başvurusu yapsa yani ya ne bileyim bir tekstil olur, şey olur, giyim olur, ne olursa olur.
Mutlaka. Hangi işe mesela?
Oraya gitse tamam mı? Oraya gitse dese ki ben çalışmak istiyorum tamam mı? Adam bunu almaz. Gider bunu yere iki yabancı alır, buna vereceği parayı o iki kişiye verir. Doğru mu?
Ben mobilyada çalışıyordum. Şu an tekstilde.
Bak yabancı işimize koydu bir.
Çoraba girdim yeri tekstilde. İş o yapıyorum diye beğenmiyorum. Ben ki beğeniyorum ki yapıyorum mesela çalışıyorum. Benim de para var yok değil. Ya buna da şükür az olsun.
Abi şükür şükür. Tamam şükür.
Ya şükür.
Elimiz kolumuz sağlam çalışıyoruz ama geçinemiyoruz abi, geçinemiyoruz.
Ama işte bizim gençlerimiz de iş beğenmiyor.
Bir pazara gidiyoruz bak. Pazara gidiyorsun istediğini alamıyorsun. Çocuğuna bir şey alamadıktan sonra yani sıçayım böyle hayata affedersin.
Sen kaç yaşındasın?
27, 28.
28 yaşındaysan o zamanki şartlarda diyorsun ki ben 140 milyara daire aldım. Bunu nasıl aldın?
Nasıl aldın abi? Babanın sana illa bir faydası, bir desteği olmuştur bence.
Hayır. 16 yıldır çalışan insanım.
Tam doğrudur abi, herkes çalışıyor alamıyor ama.
Ben birikim önemli kardeş. Ben eskiden de altın yaptım biriktirdim. Eskiden çalıştım para biriktirdim.
Abi sen hiç mi yemiyordun?
Ne?
Hiç mi yemiyorsun abi sen?
Diyorum.
Nasıl aldın abi o zaman?
Ya.
Destekçin vardı sen o zaman.
O zamanki ekonomi şu anki ekonomi bir değil ki işte olmuyor.
Hayır o değil o değil o değil. Benim babam emekli.
Olamaz diyor zaten.
Bak, Onun geliri ona.
Tamam.
Şöyle söyleyeyim. Benim babaannem var 99 yaşında şu an bizim evde kalıyor. Onu da geliri var 28.
Yaşın kaç senin bu arada? 28. Senin başta daire alman mümkün değil abi. Ben sana açık söyleyeyim.
Niye? Niye değil? Niye değil?
Değil abi değil. Destekçin vardır senin. İlla ki olmuştur.
Ne?
Destekçin olmuştur. Bak
Ya ben şunu söyleyeyim.
ben de 15 lira bak çalışıyorum alamıyorum kardeşim.
Bak 15 sene bak kredi, bak şunu söyleyeyim, ben aldım derken ben çalıştım çalıştım, yarısını biriktirdim, yarıda kredi çektim, krediyi bitirdim, evi öyle aldım.
Alamadım.
Çünkü birdenbire alamam ben.
Tek başına mı aldın abi?
Evet.
İnanmıyorum abi sen aldın.
Ya ne inanmıyorsun?
Yok abi. Abi alamaz tek başına. Tek başına zor.
Ben mobilya, çorap her işte çalışıyorum kardeş, ben ekmeğimi çıkarıyorum. Ne bekliyorsunuz ki başka?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi bak? Şu anda Erdoğan belki bizi görüyordur. Erdoğan zengini daha çok zengin yaptı.
Ya orası orada ilgili hayatta konuşmam hiç şey yapmam da ama şükretmek her zaman çok güzeldir.
Fakiri daha çok.